Aa, aa, kimse, kimse yok mu? Kimse yok mu? İmdat! Kimse yok mu? Ah! Swati abla.
Kızım, biz orta sınıfız. Bak kızım, bütün erkekler aynıdır, bunu bil.
Shaurya. Shaurya. Anne.
Ha, buradayım kızım. Yavrum, kızım benim. Ha, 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 her şey yoluna girecek. Yavrum.
Şehir Hastanesi.
Mehek, Mehek. Yavrum. Ah, Mehek kızım. O benim kızım. Ne halde olduğumu görünce kalkıp geldi yanıma. Kimse döneceğine inanmadı ama ben bunu biliyordum. Geldi işte. Kurtarın onu lütfen, lütfen. Kurtarın diyorum size.
Bunlar kurşun yarası efendim. Durumu kritik. Kurşunlar hala içeride. Çok kan kaybetmiş. Kurtulacağını sanmıyorum.
Önce polise haber verin. Adli soruşturma gerekli. Bütün formaliteleri tamamlayın ve hastaya iyi bakın. Ameliyathaneye götürüp hazırlayın. Onu ameliyata alacağız şimdi.
Lütfen kurtarın onu.
Siz burada kalın.
Yalvarırım. <laughs>
Buyurun işte form. Lütfen bu formu doldurun efendim. Çabuk olmazsanız eğer hastayı nasıl kurtaracağız?
Sonunda kavuştuk.
Kavuştuk ama kızımın hayatı tehlikede. Bu olamaz. Mehek beni bırakmaz. Ona bir şey olmayacak. Gitmesine izin veremem. Veremem, hayır.
Evet, bir yere gitmiyor fakat acele etmezseniz durumu ağırlaşacak hanımefendi. Siz formu doldurun, ben size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim.
Ne isterseniz yapacağım, tamam mı? Lütfen Mehek'i kurtarın.
Hasta adı Mehek.
Yalvarıyorum. Mehek'i kurtarın. Çok çekti. Başına çok şey geldi.
Hanımefendi, kendinize hakim olun.
Tanrım. Yalvarırım. Mehek'i kurtarın.
Derhal bir odaya götürün, dinlensin. Bize bilgi verecek halde değil. Sonuçta polisi ilgilendiren bir durum. Biz karışmayalım. Polis gelince ne yapabileceğimize bakarız.
Efendim, ismi Mehek. Mehek Singh Delhi. Saatlerdir ortada yok. Svetlana'dan şüpheleniyoruz. Onun da yerini bilmiyoruz. Ne yapsak bilemedik.
Bakın, size söyledim. yirmi dört saat dolmadan kayıp kaydı giremem. Dediklerinizi yazdım. Fakat soruşturma yirmi dört saat dolunca açılır ancak. Anlaşıldı mı?
Bakın bizim tek istediğimiz... İşte bu kadın efendim. Bütün suç onun. Mehek neredeymiş ona sor. Mehek'e zarar verdiğini biliyor. Bu kadın bir suçlu.
Ama ben de buraya Mehek'i aramaya geldim. Kızın sponsoru benim. Ortada yok diye merak ettim. Ayrıca Shaurya, daha kaç kere suçlayacaksın beni? Mehek'e ne diye zarar vereyim ki ben? Bu benim aleyhime olur. Shaurya, beni suçlamayı kes artık, bu benim aleyhime olur.
Bırak rol yapmayı. Kesin yine bir şeyler peşindesindir. Seni takip ederken etrafında tuhaf tuhaf insanlar gördüm. Yalan mı? Bana saldırdılar. Sen gönderdin onları.
Birini takip etmek suçtur. Kiminle buluştuğum seni ne ilgilendirir, sana ne? Al işte, sonunda Tanrı cezanı vermiş senin.
Bence sen ve Shaurya işbirliği içindesiniz. Mehek'ten kurtulup Asya oyunlarına Şorya'yı göndermek istedin değil mi?
Bay Sharma, hala mı benden şüpheleniyorsun?
Evet.
Mehek bulunana kadar. Benim için herkes şüpheli. Mehek gelmeden kimsenin ettiği tek kelime lafa inanmayacağım. Aksi ispatlanana kadar şüphelisin.
Lütfen sakin olun beyefendi.
Gördünüz mü? Beni suçlayanlar nasıl da birbirine düştü. Kim bilir, belki de Shaurya Mehek'e bir şey yapmıştır ve suçu üzerime atmaya çalışıyordur. İzin verin anlatayım. Ben Asya oyunlarına Mehek'in katılmasını istiyorum. Her daim Mehek'e destek oldum. Shaurya da buna şahit. Anlatsana memur beye.
Bakın bunun konuyla hiçbir alakası yok. Bay Sharma, lütfen sakin olun. Benden şüphelenseniz de şüphelenmeseniz de sakin kafayla düşünmeye çalışın. Şu an önemli olan Mehek'i bu. Ama tartışmayı bırakmazsak onu bulmamızın imkanı olmaz. Sakin sakin konuşalım lütfen.
Memur bey, Mehek'in nerede olduğunu o biliyor. Biraz sıkıştırırsanız kesinlikle anlatacaktır.
O da ne demek öyle? Oldu mu şimdi bu? Neden beni ha? Neden Shaurya değil de ben?
Ortadan kaybolan biz değiliz. Sensin de ondan. Mehek senin peşinden gitti. Swati'nin ölümünün ardındaki gerçekleri öğrenmek için. Saatlerdir ortada yoktu.
Pekala, anlatayım. Memur bey, tedavi için klinikteydim. Bakın, burada sağlık durumumu anlatmayı hiç istemezdim. Benim böbrek yetmezliğim var. Böyle hastayken birini nasıl öldürebilirim ki? Memur bey, size doktorumun numarasını vereyim. O durumumu size anlatır işte. Aruş, doktorun numarasını ver. Hatta isterse kliniğe götür. Belki o zaman bana güvenirler.
Doktorlar, avukatlar, iş insanları. Herkes bu kadına işbirliği yapıyor. Rol yapıyorlar. Mehek'in kaybolmasından o sorumlu. Swati'nin ölümünden de.
Alo, karakol mu? Şehir hastanesinden arıyorum. Mehek isimli bir hasta ateşli silah yaralanması sebebiyle hastanemize getirildi.
Mehek Singh adı bu mu?
Ne oldu memur bey? Her şey yolunda mı?
Şehir hastanesindeymiş, vurulmuş.
Bay Sharma, derhal hastaneye gitmeliyiz. Hadi, hadi.
Aruş, biz de gidelim.
Tamam.
Mehek nerede? Mehek nerede? Hah, Shaurya burada olmalı.
Affedersiniz. Mehek Singh vurulmuş.
Şu anda ameliyatta. Durumu kritik. Eğer yakınıysanız lütfen ödeme için şu formu doldurun.
Doldururum ama hemen kendisini görebilir miyim?
Tabii, düz gidip sola dönün.
Teşekkür ederim.
Mehek yanımda artık. Shaurya da gelecek.
Hemşire hanım, Mehek, Mehek Singh nerede?
Siz kimsiniz?
Ben akrabası sayılırım. Durumu nasıl? İyileşecek mi?
Biraz beklemeniz gerekecek. Şu anda ameliyatta.
A, affedersiniz, ameliyathane nerede?
Düz gidip sola dönün.
Umarım Mehek ölmüştür. Kaç el sıktım ama kızın hiç ölesi yok. Neyse. Kendine gelmeden öldürürüm nasılsa. Hı.
İyi olacaksın. Mehek, iyi olacaksın kızım.
Doktor.
Doktor, Meg.
Üzgünüm. Hastayı kaybettik.
Hayır. Olamaz. Hayır. Meg, sen beni bırakamazsın. Sonsuza dek yanımda olacağına söz vermemiş miydin? Bunu bana nasıl yaparsın? Hayır. Meg, Meg, Meg.
Affedersiniz, durun lütfen.
Meg. Meg. Beni nasıl bırakırsın sen? Seninle birlikte yaşlanacaktık. Daha birlikte konuşacak çok şeyimiz vardı. Ne oldu? Meg, Meg. Sana söyleme şansım hiç olmadı. Senin adın, adın çocukluğumdan beri kalbime kazılı. Ve seni tanıdığımdan beri bu dünyaya sadece senin için gelmişim ve aramızda hep bir bağ varmış gibi hissettim.
Sen beni bırakamazsın.
Mehek'in defteri sonunda dürüldü. <laughs> Kendimle gurur duyuyorum. Uzun bir hayatım olacak. Beni öldürecek olan artık öldü. Sırada Shaurya var. O da Mehek'siz yaşayamaz bile. Yakında ölür zaten. Ben de hedefime ulaşırım.
Ben şimdi Sarita'ya ne diyeceğim? Mehek'i korumak benim görevimdi ve başaramadım. Sarita şimdi ne yapacak? İki kızı da öldü. Her iki kızı da. Sarita'nın kimi kaldı? Kader ona büyük bir oyun oynadı. Şimdi ne yapacağız?
Lütfen kendinizi toparlayın. Yaşanan her şeyin bir sebebi vardır. Belki geri getiremeyiz fakat birbirimize destek olarak bugünleri atlatabiliriz.
Defol git buradan. Seni pislik. Seni hain. Mehek'i senin yüzünden kaybettim. Elimden kurtulamayacaksın. Tanrı'ya vereceksin bunun hesabını. Asla huzur bulamayacaksın. <laughs> Seni cadı kadın.
Anne, hadi buradan gidelim yoksa öfkelerini senden çıkarabilirler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.